Hepinize bir canlı yayından merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta P V P yayını yapıyoruz. Yani şu anda yayındayız. Minecraft'a gireceğim ben. Şimdi şöyle şöyle yaparsak alıyor mu abi? Alıyor, tamam. Şöyle arkadaşlar oynayacağım ama çok lagım var. Yani yayında olduğum için. Şuradan oyun yakalamayı bir açarsam çok daha güzel olacak. Ee, tamam. Yakalamadan alıyor mu abi bunu? Alıyor abi. Evet arkadaşlar, şu an alıyor. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağız. Ama benim şu anda internetim çok kötü. Neden böyle? Bir fikrim yok. Yayında olduğum içindir. Ama bu böyle olursa oynanmaz mı? Oynanmaz bu ya. Arkadaşlar ben yayını bitireceğim, yani böyle olacağını bilmiyordum.